Bot bot.
Hiç bota benzemiyor bu arada ha. O bot değil.
Bot gibi sıkıydı ama.
Bu adam yaptı ya arkadaş.
Aynen. <laughs> Daradı. Artık botlarda da şey ya. Botlar da çok feci sıkıyorlar. Adam var.
Nerede?
Tepeden iniydi.
Marked a location.
Lan koskoca severini bana kal.
Bir tane daha adam olması lazım.
Ya her ne zaman oyun oynasam hep bir televizyoncu denk geliyor bana.
<laughs> Neye itirazımız var mı? Ne yapacaksın? Ne sıkıntısı?
Bana sıkıntı ya. Beni şey yap. Böyle karalıyorlar, şey yapıyorlar ya, beni öyle yap. Hepsiz kaçtı ya. Beni biple bak. Aa, buraya adam girmiş. Bu adam beni görünce kaçtı demek ki. Vay şerefsiz.
AK isteyen var mı?
AK değil de bana 556 lazım.
Bana da lazım ya.
Ben o kadar yer gezdim hiç 556 yok.
Silah M4 de bulamadım daha. Sıkar ister mi şey?
Malzemeler bende.
Kar bu sezon sıkmıyor ya.
Ya vız vız etme Ersin. Televizyoncu bir dur ya.
<laughs>
Bir dur bir dur. Oyun kasıyor.
Oy oy.
Aa fişek buldum lan.
Adam fişek buldu.
Alkış. Alkış.
Alkış yapın çabuk. Yanınıza geleceğim ya, öyle deme ya.
Abi 556 isteyin mi şey?
Beni kırıyor.
I got supplies.
Vallahi ben alırım.
Abi burada bir sürü var 556. 60 tane var.
I got supplies.
Geliyorum geliyorum.
İki yerde de 556 var işaretledim iki yerde.
Onu da alayım da gidelim artık yavaştan ya. Alan geliyor.
Sıkıntı yok ya, bu alan öldürmez. Bir fişek bulsaydık güzel olurdu. Çukur da başladı. O ne lan? Min 14 isteyen var mı? Min 14'ten 556 var yanında.
I got supplies.
Fişeği hanginize vereyim ya? Hanginiz istiyorsunuz? Ya da atayım öyle yapayım ya.
Senin olsun.
Atayım öyle yapayım.
Senin olsun. DP isteyen var mı?
I got supplies.
Hiçbir şey yok dediydiniz, bir sürü şey var, tamam.
Ben hazırım.
Şu garajdan 2 numara arabayı alın da gidelim.
Watch out. Watch out.
Attım fişeği. Lan vallahi attım ya. Televizyoncu yalan mı atacağım ben sana ya?
Tamam.
Hadi gelin beyler.
Gel 2 numara. Min 14 istemiyordin mi? İsteyemedin. Aynen ben de M4 bulamadım. Bir kar buldum da M4 bulamadım.
Ben de M4 bulamadım lan.
M16.
Tamam.
Yok.
Bende şey skin'i var ya. Dikenli bilmem ne.
<laughs>
Varmış da görmüyor. Araba geldi.
Öleceksin.
Allah araba geldi, öleceğim ben aklım buralarda. Ha birini baydım. Tek kişiymiş bunlar. Öldüm zaten. Ön ayak.
Bir numara senin sesin çok az geliyor ya.
Ya
Oğlum ne yaptın ya?
<laughs>
Araba patlayacak kaç lan?
yok ya bu onlar iki kişi.
Nasıl ağaca girdi lan bu?
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Araba... Adamlar arabayı ağaca soktu ya. Ha öldü 4 numara.
Beni kurtarmaya gelmediniz.
Aa orada araba. Orada araba var 2 numara.
Beni kurtarmaya gelmediniz öyle olsun.
Enemies ahead. Marked a vehicle.
Ya ben tek sanıyordum. Birini baydım da diğer iki kişiyi hesaba katmadım ya. Bir pamuğu tıkadım.
4 numara. 4 numara.
Ne yaptım?
Hadi binin binin binin.
Ne yaptım?
Bu ne oğlum, benzini bitti la bunun.
Sür sür, bende benzin var. Var benzin, gel gel.
Benzin alın da gelin.
Ne aç gözlülüğü alandaydım.
Gel gel. At. Fişeği atmayacaktın, bekleyecektin. 2 numara gel çabuk gel.
Bulamıyorum.
Tamam işte yanındayım.
Geldik geldik hadi gel.
Ya, televizyoncu oynamayı bilmiyor.
<laughs>
Benim bilgisayarım yok ki, ben şeyden oynuyorum.
Neyle oynuyorsun sen? 4 numara sen telefonla mı oynuyorsun?
Tabletten oynuyorum ben.
Sen nasıl? Sen bizden nasıl? Bizden eşleşemen ki sen o zaman. 2 numara sen neyle oynuyorsun?
Ne alaka ya?
Ben de bilgisayar. 1 numara sen?
Allah Allah.
Ben de bilgisayar.
Yalan atıyor 4 numara.
Acaba tablete ya yok. Tablete şey takılıyor ya.
Öleceğim lan öleceğim. Duramam.
Oo çok kişi var, çok kişi Var, çok kişi var, çok kişi.
Kitim yok.
Ya siz...
Kit var mı kit? Kit var mı? 4 numara. Kit atsana 1 numara. 1 numara kit kit kit.
Ne kiti la? Kit yok ki oğlum bende.
Nasıl yok?
Aa, Allah'ım bayılttılar ya.
Ah. Bu iki numara yüzünden öldünüz ha, ben size diyeyim.
Gel 1 numara. Dur dur dedi. <clears throat>
Sakin olun bir abi, sakin. Relax.
Aynen.
Bin arabaya. Arabayı patlattı yavşaklar. Sisle sisle. Adam geliyor. Bin arabaya.
Bas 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 bas.
2 numara gel.
Kanka bas ver la.
Yukarıya çıkın yukarı.
La benzin bitti.
Yukarıya çıksanız arabayla ya. Vay anasını satayım lan, ne şanssız adamsınız ya.
Lan benzin bitti lan.
Vallahi çok şanslısınız ha.
2 numara dur dedin. Arabanın benzini bitti.
Adam
<laughs>
tuttuğu dalı kurutuyor adam. Tuttuğu dalı. Bir de bununla oyun oynuyorsunuz.
Bize doğru gelmen lazım 2 numara. Sisle etrafını sisle. Yo.
Bir tane yedi body.
Sağ sis atayım mı?
Ha, tava atıyorsun, bomba at bomba.
1 numara, 2 numara sise doğru koş.
Bomba at. Siz niye atıyorsunuz?
Kitim de yok. Gitmemiş sıkıyorlar ha.
Enemies ahead.
Allah ben alana gidiyorum.
Red zone artı şey verdi ya. Alan.
Böyle bir şey yok ya.
Ya ben alanı öleceğim ya.
Ana.
1 numara çok gitme, çok gitme, dur. Şimdi ben bayılacağım.
Abi eve gireceğim ben.
Koşabildiğiniz kadar koşun. Şu eve kadar girsek yeter. Tamam.
Kitim de yok.
Astır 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 astır.
Toho toho toho. Kit atman lazım bir numara bana çok acil.
Kanka iki bayıttım, iki bayıttım, iki bayıttım, iki bayıttım.
Öldüm abi ben. 4 1 numara. Bana gelmen lazım çok acil.
Kit yok baba, kit yok, kit yok. Sargı var anca. Kit yok. Şunları lootlamamız lazım.
Tamam 2-3 tane sargat.
Şunları bir öldürek.
2-3 tane sargat.
Al attım bıraktım, 6 tane bıraktım arkama.
Ala.
Bir daha düştü.
Adam burada, adam burada, taşın orada.
Watch out!
Hemen kit bas, kit bas, kit bas.
Oğlum lütfen döneyim. Yok yok.
Aa, orada adam gördüm bir numara. Çıkma çıkma. Bak sağda sağda. Bitirir.
He he, bu şey sandık mıydı, kandık mıydı neydi onu ben baymıştım orada da. Ha, o Türkiye'yi vurdu beni ya.
Aa, bomba çekti bir numara, bir numara bomba çektiler. Basma bekle, aa, öyle bekle. Cam bas. Enerji iç enerji.
Abi öldüm, ne yapayım? Kaç kişiyi aldım, yapabileceğim bir şey yok ki.
5 kişi aldı adam.
Yo iyi oynadın ya. Ares biraderim iyi oynadım ben bak.
2 numara.
Eyvallah abi.
Öldü öldü.
Bak,
Dışarıda.
adam orada çatışıyor.
Bekle abi burada bekle.
Bizim televizyoncu burada geziyor.
2 galiba. Alan geliyor. Aa orada.
Araca koşuyor. Bu bir kişi de la.
Gördüm.
Bu Araplar ya. Araplardan nefret edeyim.
Ya mantar gibi görünüyor.
Çakallar.
Giymişsin fosforlu elbiseyi. Ben zaten o elbiseye para vermiyorum. Şuna bari.